Ben bu hastaneleri de anlamıyorum zaten. Mesai neymiş ya? 24 saat vızır vızır hizmet verecek hastaneler. Gerekirse nöbetleşe çalışacaklar.
Vallahi bravo hocam. Aynısını düşündüm. Hastanın mesaisi mi olur? Virüsler mesaili mi çalışıyor? Gecenin bir vakti bir bakmışsın küt diye gitmiş adam kalpten. Getirmişler ortopediste. Neden? Nöbetçi ortopedistmiş.
Ha, hay ağzın bal yesin senin. Gerekirse personeli iki katına çıkaracak. Gece gündüz ışıl ışıl olacak buralar. Vatandaş istediği saatte gelecek.
Hocam gayet iyi görünüyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Ah, sağ olasın Tugay oğlum.
Hocam hemşire hanım size yardımcı olsun. Elinizi yıkayın. Ben reçeteyi Zümrüt Hanım'la gönderirim.
Oldu, teşekkürler. Hadi kızım yol gösteriver.
Zümrüt Hanım babanızın reçetesinden bazı ilaçları değiştirdim.
Hı. Tamam ben alırım bunları, sağ olun.
Zümrüt Hanım, isterseniz size de bir reçete yazayım. Gülmek hastalığınızı geliştirir. Böyle üzgün üzgün durmak size hiç yakışmıyor çünkü.
Siz de kendinize bir reçete yazın isterseniz. Artık ukalalığa ne iyi geliyorsa.
Hay Allah. Ben şaka yapmıştım ya.
Affedersiniz. Yeşilova'dan getirilen kız var ya hani traktörle kaza yapan. Durumu nasıl?
O İzmir'e sevk edildi.
Onu ben de biliyorum. Haber var mı yok mu onu diyorum.
Onu biz bilemeyiz. Belki doktor beylerle görüşmüşlerdir. Onlara sorun.
Nerede doktor bey? Doktor bey, doktor bey. Yeşilova'dan gelen kız var ya Sedef. İzmir'e sevk edilmiş. Durumu nasıl? Ondan haber var mı?
Sen hastanın nesi oluyorsun Bahri?
Ben hastanın kardeşiyim. Ama kimse bilmiyor, sadece ikimizin arasında sır.
Tamam, aramızda sır.
Nasıl kardeşimin durumu doktor bey? Söylemiyorsunuz mu yoksa bana?
Ah Bahri ah. Maalesef Sedef'in 3 aylık ömrü kaldı. Ama aramızda sır, kimseye söyleme, tamam mı?
3 aylık ömrümü kaldı dedin. 3 aylık ömrümü kaldı kardeşim daha benim genceciydi.
Maalesef Bahri, bu işler genç yaşlı dinlemiyor.
Kardeşim ölecek mi diyorsun yani sen bana? Babamı görmeden ölecek mi diyorsun? Oh, kardeşim benim, kardeşim! Kardeşim! Sana daha kavuşamadan toprağa mı gömecektim kardeşim?
Dur! Bahri nereye gidiyorsun ya? Şaka yapmıştım. Vay arkadaş, burada da kimseye şaka yapılmıyor ya.
Kardeşim benim, kardeşim benim. Gün yüzü görmeyen çilekeş kardeşim benim. Güneş açacak sen görmeyeceksin. Bahar gelecek sen görmeyeceksin. Çiçekler açacak sen görmeyeceksin. Canım kardeşim babamı bulacağım sen görmeyeceksin.
Emme sen gitmeden bulacağım babamı. Yemin ediyorum bulacağım babamı, yemin ediyorum. Belki o zaman ölmezsin. Belki o zaman yaşarsın canım kardeşim benim.